Tatlının da brownies'inde biraz daha bir sertlik aradık. Öyle bir brownie'nin yapısı öyledir. Ama üstünün çikolatasını, ganajını,
Evet.
Teşekkür ederim.
şeyini, labnesini çok güzel yapmıştı adam.
Güzeldi. Zaten ben de ona puan verdim. Ana yemeğiyle tatlısına. Bence Emrah Bey kesinlikle dün gününü oynadı. Asla beş puanlık bir masa yoktu. üç kişi dört verdi. Sadece beşi o verdi. Hatta üç bile verilebilirdi ama biz yine emeğine karşın ona bir puan da fazladan verdik.
Emrah Bey dün beş puan vererek bir çıtır belki gününü oynamış olabilir. Çünkü hak etmeyen bir puandı. Işıl Hanım kesinlikle hak etmedi o puanı. Çünkü hiçbir şey olması gerektiği gibi değildi ve sofradan aç kalktık.
Emrah Bey hani bana beş puan verdi, yüksek puan verdim işte Işıl Hanım'a oynuyorsunuz falan diye düşündü ama bana kimse bu şekilde beni yanına çekemez. Yani çok da yüksek bir puan da verilmiş değil. beş puan yani bana sekiz puan verse o yemeklere deriz ki tamam hani beni anlarız ama beş puan yani çok büyük bir puan değil.
Emrah Bey dün gününe oynadı beş puan vererek. Çünkü hepimiz hemfikirdik aslında. E, tat yoktu, tuz yoktu, hiç lezzet yoktu. Işıl Hanım'ı yanına çekmeye çalıştı. E, başardım mı başaramadım mı onu puanlamada göreceğiz zaten.
Laos geldi. Yanında ne salatasıydı ben unuttum.
Roka salatası.
Roka salatası
Roka salatası.
Roka salatası.
vardı.
Ve garnitür.
Bir de garnitür var.
Paneledin, kızarttın herhalde Laos'u.
Doğrudur. Panemi de kendim yaptım. Ekmeği kurutup çekerek.
Hmm. Hazır panko falan kullanmadın yani.
Panko falan kullanmadım.
Salata çok az değil mi? Size de öyle gelmedi mi?
Evet.
Yetiştiremediniz mi yoksa Emrah Bey?
Kase mi büyük, salata mı az?
Yani o kadar şey yetiştirdikten sonra iki tane daha yaprak e, roka doğranabilirdi.
Dibinde.
Çok fazla rokanın tadıyla bastırmak istemedim balığımı. Balık zaten
Çok fazla yemezdik zaten Emrah Bey.
Ben bol bol seviyorum.
zaten tadım menüsü gibi bir şey yaptığım için
Evet, salatayı çok az koymuşsun ama. Yani her şeyi çok minimum yapmışsın yani.
Salata yok gibi. Görünmüyor bile tabağın
Evet.
Yani ben çatalı tabağa sapladığımda dibi hemen yakın olduğundan alamıyorum şu anda.
içerisinde.
e, hiç değilse beraber getirdim salatamı, e, yemeklerimi. Fark etmişsinizdir sanırım. on dakikam da daha dolmadı. Ben bugün biraz daha tadım menüsü gibi bir şey yapmak istedim. Kaç gündür zaten söylüyorum sizlere. Hiçbir yemek şu ana kadar benim gördüğüm tam bitirilmedi ne yazık ki. Her şey bitirilsin, kıvamında, kararında olsun.
Ona ama biz karar vermeliyiz bence.
Ee,
Bu yanlış bir düşünce.
doymazsanız tekrar yaparım Serap Hanım.
Var mı?
Var, yaparım, hiç merak etmeyin.
Devamı var mı?
Lütfen siz yiyin, balığın tadını alın. Çünkü roka da baskın bir karakter. Ee, çok balığınızı çok balığınızı bastırsın istemiyorum açıkçası.
Evet, önce balığı yiyeceğim.
Balığı ayrı yiyin.
Sadece maydanoz değil mi bu?
Yok, bir sürü şey var içinde.
Hmm.
Ha, chimichurri yaptın.
Ee, chimichurri yaptım.
Hmm.
Ee, zeytinyağı var, fesleğen var, yine kekik var, maydanoz var, dereotu var.
Tamam öyle bakalım.
Yani bir sürü şeyle karıştırarak bir chimichurri sos yaptım.
Ha, bu yazmıyor ya şeyde, o yüzden sanki bu yazmıyor galiba.
Yazmıyorum menüde.
Yazmamış mıydım?
Bu yok.
Yok, o yüzden ben de sordum ne
Tam
Ha.
olduğunu.
değerlendirmeyebilirsiniz. Problem değil ama çi, çi, evet, evet, chimichurri sos yaptım.
Ha, yok ne olduğunu o yüzden sordum. Hani bilmediğim için.
Tabii yapacağınız her şeyi yazdırın ki değerlendirsinler.
Balıktan baktınız mı Işıl Hanım?
Bakacağım şimdi.
Bakın ki şey rahatsız etmesin sizi. Tavuk eti gibi bir balık. Gayet de iyi pişmiş.
Balık sevmeyen birini sevebileceği türde bir balık. Hele de somon yiyebiliyorsan bunu da
Kesinlikle.
Aynen.
yiyebilirsin.
Ama balığı hayatına sok bence. Naçizane tavsiyem.
Kesinlikle.
Ama tavak, ama buğulama, ama fırında ızgara mızgara bir şekilde kendine sevdirt balığı. Çok faydalı çünkü.
Şimdi ben bu tabağı ara yemek gibi, yani ana yemek için benim gözümü doldurmadı mesela tabak.
Evet. Tamam.
Yani çok az ve şey geldi, boş geldi tabak yani.
Ee, balıkları özellikle yüz altmışar gram kestirdim. Yani ana yemek için de yüz altmış gram gayet iyi. Ana yemek var, yanında garnitürü var.
Ama ben onu göremiyorum. Yani benim için önemli olan tabak ana, ana yemek olduğu için daha böyle dolu dolu olması gerekiyor. Benim için öyle yani, bilmiyorum.
Ben de balığı çok beğendim. Biraz daha büyük beklerdim.
Yani şöyle,
Çok az.
Emrah Bey, kuşkonmazın köklerini kullanmasaydınız daha iyi olmaz mıydı?
buyurun.
Boğazıma takıldı.
Kuş, köklerini kullanmadım zaten. Kestim. Gürbüz Bey gördü.
Ben kökünü göremedim, var mı?
Ben de görmedim.
Bende vardı.
Ben de göremedim.
Kökü yok. Hepsini kestim ve attım. Uçlarını da attım, köklerini de attım.
Sadece çok tuzlu ama aşırı tuzlu olmuş
Bende vardı.
Siz herhalde onu
yani.
Sote mi?
Evet, aşırı tuzlu.
yediğinizden bize göremeyeceğiz şimdi. Bir siz gördünüz herhalde.
Yakıyor yani böyle.
Yedim zaten, şu an zor.
Neden böyle olmuş anlamadım. Bir şey.
Bana gelmedi ucu.
Bana geldi Zuhal Hanım.
Saplarını kesmiş.
Bu da ana yemek.
Saplarını kestim, uçlarını kestim, tıraşladım özellikle.
Ama ona denk gelmiştir, onu bilemem.
Bu yenmiyor. Bende de var. Yani bu yem, ye- yiyemedim bunu sert. Kesemedim daha doğrusu.
Biraz da tuzu bayağı bir fazla olmuş.
Evet,
Çok güzel ama.
Tuzu çok
ona ben de katılıyorum.
Yiyin siz de farkına varacaksınız.
tuzu çok aşırı.
Neyin tuzu?
Hepsinin tuzu.
Mantar, mantarın Zuhal Hanım.
Garnitürü.
Evet, tuzu kaçırmışsın.
Biraz garnitüründe tuz var ama
Evet.
Var.
onun dışında pişmeleri nasıl? Bu arada e, yani çorbadan başlayarak tüm sebzelerimi sote yazdım ama tamamen al dente yapmak istedim. Yani biraz dişe dokunsun, sebze çok fazla şeyini e, şeyini çok fazla kaybetmesin, o, o şekilde yapmak istedim.
Öyle olur zaten. Sebze garnitürü öyle olması lazım.
Ona göre değerlendirirseniz sevinirim.
Sebzenin pişirme şekli güzel ama biraz tuzu kaçmış.
Biraz tuzu olabilir, evet.
Kaçmış.
Evet.
Bana da öyle geldi.
Zeytin de var zaten.
Zeytin de var. Zeytinin de şey olabilir.
Evet.
Kuru domates de var.
Zeytin içerisinde mi var şu anda?
Onun zeytin var, kuru
İşte onda tuzu, aynen
Garnitürün içinde var.
zeytin var, kuru domates var.
tuz varsa onu da hani bir daha tuz
Heh, gördüm.
Evet.
eklediyseniz ondan çok tuzlu olmuş olabilir.
Gördüm şimdi. Tabak çok az ama. Gerçekten tabak çok az. Yani ana yemeğe göre biraz daha biraz daha büyük beklerdim.
Ara yemek tabağı gibi.
Ana yemek ama biraz daha büyük beklerdim.
Zuhal Hanım biraz pahalı balık dedi ya, belki ondan azar azar.
Yani garnitürleri değil, sadece balığı.
Yani söylemek
Para mı yetmedi?
<laughs> Para yetmedi galiba.
istem söylemek istemiyorum. Fiyatını söylemek istemiyorum.
Evet, bence
Emrah
Pahalı balık.
para yetmemiş.
Bey, benim yaptığım tandır dolu bir tabaktı.
Pahalı balık.
Tandır geldi.
Tandır yine geldi masaya.
İnşallah.
Keşke getirseydin de bu hafta bir değişiklik yapıp beş gün senin tandırı yeseydik.
Keşke sizin balığınız da çok büyük olsaydı biraz. Gözümüzü doyursaydı.
İnşallah
Vallahi bilsem getirirdim.
Ana yemeğiniz tek yarışmacının tandır. Fix deseydi.
bin beş yüzüncü bölümde de inşallah Ayfer Hanım'ın tandırıyla devam edeceğiz.
Fix menü. Fix menü tandır bu hafta sizlere.
Ana yemekleri karşılaştıralım. Tamam. Tandır iki saatte pişmesi çok zor bir ürün.
Evet.
Pişirmişsiniz ama siz fırına girmediniz. Yani fırının içinde pişti. Okey. Sosla, sos, sosladınız.
Fırının içinde mi pişti? Önce fırına girdi. Poşetin içerisinde.
Evet.
Onu çıkardım. Düdüklüye koydum.
Düdüklüye attınız.
Düdüklüde de pişti.
Mühürlediniz. Evet.
Evet.
<laughs> Tekrar fırına koydum.
Ondan sonra tekrar fırına girdi.
Tamam, bir şeyi bir yerden tamam bir, bir şeyi bir yerden alıp diğer tarafa koymak kaç dakikanızı alıyor?
Baharatlarıyla.
Yani öyle bir öyle bir söylüyorsunuz ki şimdi şunu anlayamıyorsunuz.
E siz ne yaptınız?
Benim yaptığım panko bile kendim yaptım. Ekmeğimi fırınladım. Yaptığım her tabağın arkasındayım. Tuzlu dediniz, herkese katılıyorum. Evet, biraz garnitürün tuzu var. Onun dışında pişmeleri çok iyi.
Kaçırmışsın.
Onun dışında pankomu kendim yaptım.
Hazır panko, cips bir şey kullanmadım. Gittim ekmeğimi aldım, sarımsakladım, fırınladım, blenderdan çektim. Yani bunlar hepsi bir aşama. Siz şey gibi zannediyorsunuz balık.
Evet. Peki sizin o yediğiniz tandırın altındaki pideyi ben hazır mı almıştım?
Tam tandırın şey ek, ekmeği zaten o gün de ben size söyledim ya.
Onu da ben kendim yaptım. Ha siz diyorsunuz ya ben aldım pankoyu şöyle yaptım böyle yaptım da işlemden geçirdim.
Evet. Hayır, hiçbir işlem yok diyorsunuz da. Hiçbir işlem yok diyorsunuz. Siz kendiniz söylediniz. Bu çok basit diyorsunuz. Çok az diyorsunuz.
Onu yemeyeceksen ben yerim.
Yani bunu büyütmekte hani tamam yüz elli gram tamam şunu söylemek istiyorum.
İşlem var yok demiyorum yani tandırın karşısında
Bu yüz altmış gram, iki yüz gram olmasıyla arasında bir fark yok. Haklısınız ama burası
biraz daha büyük olabilirdi dedik.
burası bir tadım menüsü, tadım yemeği.
Emir Bey doymadıysa ben.
Yani buraya tamamen doymak için zaten gelmiyoruz. Baştan beri söylediğim şey.
Siz beğenmediniz mi?
Aynı şeyi konuşup aynı şeyi konuştum.
Biraz gözümüzü de doyuracak tabak.
Siz eğer ki bir gün fine dining bir restorana giderseniz orada göreceğiniz şeyler bunun belki yarısı kadar tadımlık tadımlık şeylerdir. Yani e, biraz lezzete şey yapalım ya. Biz doymaya gelmiyoruz buraya. Şunu anlamanız lazım. Çok fazla yemek olsun, çok kocaman.
Evet, bu bir sunum tercihi. Fine dining dediği
O zaman bir kuzu kesip koyalım ortaya abi. Aa, çok büyük bir şey yaptın.
kuzu tandır.
İnşallah.
Yine
Kuzu tandır, evet.
İnşallah kuzudandır. Yani onun bir kafasından çıkmamız lazım.
Bu da bir şey, sunum biçimi, tercihi, tarzı.
Ama tuzunu bayağı bir kaçırmış yani.
Tuzunu kaçırmış kesinlikle
Tuz kaçmış, evet.
Tuz
Evet, sa-
Bir de salatada da
bayağı bir.
dengesini resmen almış biraz ya.
çok tuz var Zuhal Hanım. Salatayı da çok koymuş.
salatada yok.
Var var.
Var mı?
Parmesandan kaynaklı mı acaba?
Çok çok aşırı tuz var. Yani bir daha ekstra mı koydunuz?
Evet.
Çok tuzlu olmuşlar.
Hiç almadım ben.
Balık başka yok değil mi?
Var.
Ben yemeğin tuzundan
Varsa ben alabilirim.
Var var.
alamadım yani bunun tuzunu.
Vay Emir.
Balık çok güzel.
Emir doyacak.
Gerçekten balık çok güzel.
Emir ideal yarışmacı.
İşte söylemek istediğim şey şu. Emir Bey istedi, devamı var getiriyorum.
Vallahi gerçekten seni çok sevdim.
Anlatabildim mi?
Seyirci de sevecek.
Yaptım yani. Tabağınız, tabağınızdaki sunum şeklim benim o.
Salatan da çok tuzlu.
Ama devamı var. İstiyorsanız verebilirim. Tabağınızı önce bir bitirin, sonra deyin ki kardeşim biz doymadık.
Bak mesela burada.
Ama doymayan adama getiriyorum yani.
Şimdi yiyen yarışmacıya bayılıyorum. Adam diyor ki ben burada yemeğe geldim. Doğru. Yesin. Beğenmesem de diyor ben yerim, tadını alma.
Afiyet olsun.
Bak şimdi beğendi. Yiyor. Afiyet olsun. Yorumların, puanlarında seni ideal yarışmacı seçiyorum. beş bin lira vereceğim.
Harbi mi?
Zuhal, ama Zuhal Hanım benimkinin hepsini ye bitirdi, beğenmedim dedi.
Hepsini yemedi de bayağı bir
Yok köfteyi yedi, şey
Ya ama
yedi.
tatlının yarısını yedi, <laughs> hepsini yedi.
ben karın tokluğu için yedim. Ben zaten geldiğimden beri diyordum ki çok açım, çok açım, çok açım, hiçbir şey yemedim.
Karın tokluğuna çalıştım. Yani beğenmeseniz de yedim diyorsunuz.
Evet yedim. Yemek zorundaydım. Yoksa ben bayılacaktım burada.
Yok zorluk bir şey yok yani, kimse yemeyebilir.
Bayılacaktım. Başka bir şey yoktu.
Sizi zorla kimse yemek
Alternatif yoktu.
Ben beğenmediğim şeyi
yedirtmiyor.
Kuru ekmek mi yeseydim?
yiyemem, o ayrı.
Yani ben de öyleyim de o yüzden. Yani beğenmediğim şeyi yiyemezdim.
O yiyor.
Mecbur kaldım.
İşte dedim ya, yemek yarışması için ideal bir yarışmacı.
Işıl Hanım.
Evet doğru, doğru seçim.
Yiyen yarışmacı.
Yiyen yarışmacı.
Ki zaten söyledim. Lezzetini alabilmek için aç geldim. Ki aldım da zaten ona göre de puanlama yaptım. Çok teşekkür ederim.
Evet, gelelim bu yemeğe. Hadi bakalım Işıl'cığım, değerlendir. Çok, sen yedin değil mi balıktan?
Yedim yedim, şurasını yedim. Benimki bak, balık yemeyen insana bana daha çok vermiş.
Balık yemiyormuş normalde. Sevdin mi?
<laughs> Bana daha çok gelmiş.
Çok özür dilerim.
Olsun. Ee, ben lezzetini çok beğendim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Yani lezzetini beğendim.
Bravo.
Ee, sadece sebzelerini gerçekten çok tuzlu buldum. O yüzden yani yaktığı için de yiyemedim fazla.
Evet, biraz tuzu kaçmış.
Sen göz kararı mı ektin?
Göz kararı aslında tadına da bakarak arada şey yaptım ama e, zeytini muhtemelen en son kattım.
Bayağı kaçmış.
Biraz daha şey yaptım.
Hı, zeytin tuzluydu demek ki.
Aromatik şey yaptım. Zeytin tuzlu demek ki.
Yani
Zeytin azizliği.
Zeytin bunlarda da var.
e, bu şeyi hiç daha önce he, yemedim.
Eser miktarda tuz var. Chimichurri.
Daha önce hiç yemediğim için herhangi bir yorum yapamıyorum onunla ilgili. Hani daha önce bildiğim bir şey değil, bir de yazmamıştınız.
Zaten yazmamıştım. Problem, problem
Etlerde de kullanılan bir sos.
He, işte hani yazmamıştınız da hani o
değil. Evet, etlerde ve balıklarda çok
Balıklarda kullanılır.
yüzden hani araştıramadım da.
değerlendirme şeyiniz yok, zorunluluğu yok, problem değil.
Aynen. E, roka salatanız da çok tuzlu olmuş. Bir de çok hani keşke küçük bir kaseye koydunuz da daha dolu dolu dursaydı. Yani çok böyle az kalmış.
Keşke bu söylediklerinizi siz üstüne aynısını yapsaydınız.
Niye ben küçük kasede dolu dolu bir salata getirdim?
Sen konuşma, yemene bak hadi.
Ben zaten yemek yerken konuşamıyorum. Onu fark ettim şu an.
E zaten yemek yerken konuşulmaz, bravo.
Konuşamadım.
Evet Serap.
Ben de beğendim balığı. Dediği gibi arkadaşım tuzlu biraz garnitürler. Salata da aynı şekilde peynirden dolayı dediğini düşünüyorum.
Yani salata bana hiç tuzlu gelmedi. Belki bölgesel
Yok, tuzlu tuzlu.
Yok, sosunda da tuz var.
olarak kalmış olabilir.
Bakayım bir daha bakayım daha.
Tuzlu tuzlu.
Unuttum onun tadını.
Bayağı bir tuzlu.
Şu taraftan yiyebilir misin
Ben ilk aldığımda
Zuhal Hanım.
benimkinden?
Bayağı tuzlu.
ben ilk aldığımda benimki de çok tuzluydu.
Evet.
Belki
Dokunmadığım yerlerden.
Yaktı yani, bu, bayağı tuzlu.
peynirdendir bilmiyorum ama
Parmesan da var ya.
peynirden dolayı.
Olabilir.
Onun dışında ama bana basit bir menü geldi. Balık çok basit.
Lezzetli mi? Lezzetli mi?
Lezzetli ama basit.
Ama basit.
Siz aynısını yapabilecek misiniz kendi gününüzde?
Nesi basit mesela?
Yani balık yani sonuçta neticesinde bir balık.
Yani balık yani sonuçta, tandır yani sonuçta, köfte yani sonuçta.
Yani balık fırına veriyoruz.
Sonuçta hepsi bir, bir parça bir şey yani. Ama bunun herhangi bir aşaması olması lazım. Bir
Kaç dakikada pişirdiniz peki? Bunu ne kadar, yani sizi ne kadar oyaladı bu balık?
ne kadar oyaladı size.
Evet, çok merak ettim.
Ee, şimdi Lagos tandır gibi değil. Tandır biraz pişer pişmez, hani bir o oynama şeyi vardır. Ama bu balık öyle bir balık değil. Fazla kurutursanız bu nasıl olur biliyor musunuz? Tavuk şinitsel gibi olurdu. Asla da yenmezdi.
Tam ben kuruyup kurumamasından bahsetmiyorum.
Şuna, şuna bakar mısınız içine?
Onu eleştirmiyoruz.
Tamam, bakar mısınız? Yani bunların hepsi bir şey, teknik.
Ben zaten başka bir şey soruyorum. Yani buna ne kadar vakit ayırdınız diyorum.
Evet. Tandırı da pişirmeseydik, güzel olmasaydı Zuhal Hanım o da yenmezdi.
Bana onu söyleyin yani. Ben bunu nasıl pişirdiğinizi sormuyorum.
yirmi dakikada pişti.
yirmi dakika çok kısa bir süre
Ama Emrah Bey, balığın
Evet.
yani.
En
Bir
kendisi çok lezzetli bir
azından tandır
ana yemek için çok kısa.
balık bence.
kadar zaman ayrılmamış Zuhal Hanım.
Onun için buna basit diyorum ben.
Biz onu demeye çalışıyoruz.
O yüzden ondan bahsediyorum. Yani tadı kötü demiyorum ama basit bir yemek. Benim için çok basit. Aşırı basit yani.
Yani
Beğendin ama kolay buldun.
Evet, çok kolay buldum.
Ayfer sen nasıl buldun?
Zahmetsiz yani.
Ben de balığı zaten seviyorum. Balık yani. Balık her türlü lezzetli olur zaten.
balık
Yok zaten bu balık lezzetli bir balık da
Her türlü mü?
Lezzetli, güzel bir balık.
ama
O yüzden pahalı bir balık seçmiş beğenelim
Ben sevdiğim için
Güzel seçim yapmış en azından
diye.
seviyorum yani balığı.
sizin gibi.
yani
Evet.
Mesela yağsız kıyma almamış.
sizin sizin bak sizin yaptığınız şu an çok ayıp bir şey.
Onun dışında
Ben tamamen sizlere değer verdiğim için, yoksa getirip ben bir levreyi alıp soslasaydım, marine etseydim, onu da yeseydiniz anlamayacaktınız muhtemelen. Ama ben gittim.
Sizin tercihiniz olurdu. Ben demedim yani bize yani böyle çok pahalı bir balık alın da yiyelim demedik yani.
Nasıl? Garanti oynuyorsunuz. Lezzetli bir balık olsun. Abi balığın hepsi lezzetlidir ama yapılış tarzına göre.
Ya riski yok. Şu balığın risksiz bir yemek şu an benim için bu.
Şu risk, balığın riski yok.
onun dışında ben devam edebilir miyim?
Yani et. Müsaade edin.
Ben sosunuzu fazla beğenemedim.
Tandırcı Ayfer et.
Onun dışında çiğlik geldi bana.
Al dente. Çiğ değil. Al dente.
Tuzu biraz fazla.
Tuzu olabilir ama al dente.
Evet.
Ona kabul etmiyorum.
Çiğ değil.
Salatayı zaten Zuhal Hanım kökünü pişirdiği için benim tabağımda kökü çıktı.
çiğ değiller.
Kuşkonmazı mı?
Evet, kuşkonmazın o yüzden öyle dedim.
Ya bizim tabaklarımızda kök mök yoktu yani.
Bizim tabağımızda yok ama
Ayfer
Bende
herhalde sizde var.
Hanım, Ayfer Hanım,
vardı.
Bir tane vardı, onu da siz yediniz galiba.
Evet.
Kök dediğiniz şey nasıl bir şey?
Gürbüz sizde de oldu.
Bende de var ama kök mü değil mi bilmiyorum.
İki buçuk saat boyunca böyle kafama dikildi baktı.
Evet.
Kendisi gördü. Ucunu dahi koymadım. Ucunu, köklerini kestim.
Keşke gösterseydin bize.
Tıraşladım.
Evet.
Yani kayıtlar var.
Ama ağzımdan çıkaramazdım Zuhal Hanım.
Bendeki ne peki?
Kayıtlar varsa baksın yani.
Hayır, hayır, yemeden evvel bu ne yani? Bu niye bunun sapını
Ben bakmadım ona.
Tadına
koy?
Yemeden anlamam.
bakmak istedim Zuhal Hanım.
Ben de bunu yiyemedim de onun için
Aldım çatalımı koydum
Ama siz kök
söylüyorum.
ağzıma.
olduğunuzu anlamıyor musunuz zaten onun hani yerken? Hani bakın böyle çatalı
Hayır, kaçırmış da
Çatalı batırdım, ağzıma
batırıyorsunuz ya böyle.
olabilirsin, o ayrı da görseydik keşke.
koydum. Nasıl çıkaracaktım yani?
Hani hani şöyle batırınca gör.
Kaçırmış da olabilir bu arada.
Ama özellikle hepsini tane tane şey yaptım Zuhal Hanım.
Evet.
Ayıkladım yani. Gürbüz gördü.
Bak Gürbüz diyor ki köklerini kesti attı hepsini.
Evet.
Kesti attı diyor adam.
Demek ki bana denk gelmiş bir tane.
Acaba kök müydü gerçekten işte?
Evet vardı.
Bence kök değildi Zuhal Hanım. Çünkü şöyle batırdığı zaman da görürdü onu yani.
Kılçık vardı.
Bence biraz abartıyorsunuz gibi geldi bana ama bilemedim.
Kılçığı vardı. Neyse, devam
Kılçığı,
İnsanlık hali
edeyim.
kılçığı zaten olamaz.
kaçmış da olabilir, öyle diyelim peki.
Hepsini tıraşladım. Kılçığı mümkün değil. Kökü dahi olsa kılçığı olamaz.
Bunu böyle soyacakla
Kılçığı, kökü sert olabilir ama onu
Evet.
alırsın böyle o şeyin o diken dikendir ya
yaptım zaten. Kılçığı zaten olamaz.
Ya hepsi
Lütfen şeyini...
kuşkonmazın.
bazen kuş, kuşkonmazların aynı şeyde olmayabiliyor yani.
Ee, ben balığı çok beğendim. Biraz baharatı fazla gibi geldi ama ben seviyorum bu şekilde.
Afiyet.
Salata da tuzlu geldi bana ama o peynirden dolayı öyle. Ee, bir çıtır tuzlu ama genel olarak çok güzel. Pişmesi vesaire tamamen sunum tabağı.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ama keşke benim balığımı bir çıtır daha büyük koysaydınız.
Afiyet olsun.
Hala daha kesmedi beni. Bir tane de olsa bir tane daha yerim.
Benimkini yiyebilirsin.
Serap yarın bol bol koy Emir'e.
Afiyet olsun.
Evet.
Tamam mı şey?
Evet. Dolu böyle
Porsiyonları bol, dolu
Evet.
tabağını böyle.
tut.
Hatta iki tane tabak koysun Zuhal Hanım.
Taşıracağım. Sana çift porsiyon koyacağım.
Belki onu doyur, bitince ona geçer.
Eline sağlık diyelim. Evet, tatlımız neydi?
Beğendiniz mi?
Beğendim ama çok tuzlu.
Teşekkür ederim. Ee, yufkalı tahin helvası.
Hah.
Tahin helvası tatlısı, evet.
Yufkalı tahin et. Yulaflı mı yufkalı mı?
Yufkalı.
Ha,
Yufkalı.
Evet.
Balık lezzetliydi ama yanındaki garnitürler falan tuzluydu. Yenilmiyordu tuzundan. Keşke birazcık tuzuna dikkat etseydi. Porsiyon olarak ana yemek küçüktü. Hani insanın gözünü dolduracak kadar bir menü değildi. Tabak boş gibiydi neredeyse.
Panko paneli Lagos balığı muhteşem bir balıktı. Ben çok beğendim. Hatta ikinci, üçüncü istedim ama kalmamıştı. Çok iyi yapmıştı. Tuz oranı, pişirmesi, onun dışında yanındaki garnitürler, salatası, her şey olması gerektiği gibiydi. Sadece bir çıtır salatada tuz fazlaydı. O yüzden oradan bir yarım puan kırdım.
Lagos balığını çok beğendim. Ben normalde balık yiyen bir insan değilim. Ama Lagos balığının üzerindeki panko panelini çok beğendim. Hani lezzetliydi, çok da güzeldi. Sadece yanındaki sebzeleri gerçekten çok tuzlu yapmıştı. O yüzden yiyemedim. Porsiyon olarak küçük buldular sunumunu. Gerçi ben balık yemediğim halde benimki çok büyüktü. Ama şöyle bir şey, doyurmak için yap, yapmıyoruz yani bu programda. Görsellik de önemli. Emrah Bey görselliğini sergilemek istemiş. Ben de çok gayet güzel olmuş.
Panko paneli Lagos balığı güzeldi. Fakat gene dediğim gibi her zaman bunu savunuyorum. Çok zahmetsizdi. Zaten kendisi de yirmi dakikada yaptığını söyledi. Bir ana yemeğin bu kadar zahmetsizce önümüze gelmesini ben kabul edemiyorum. Yanındaki sebzeler de zaten sotelenmişti. Yani çok bir emek sarf ettiğini düşünmüyorum ve çok tuzluydu. Ağzımda şap gibi tuz bıraktı. Yiyemedim zaten. Porsiyon olarak ana yemek tabağı çok küçüktü. Yani benim gözümü doyurmadı açıkçası. Ara yemek gibi bir şeydi yani bu.